Bu videoda anlatacaklarımı uygulayarak bir daha asla şişkinlik sorunu yaşamayabilirsiniz.
You may never bloating after you watch this video.
Şimdi, insanlar bazı yiyeceklerin şişkinliğe neden olduğunu ve gaz yaptığını bilirler.
Now, people do know that there's certain bloating, like beans, legumes, fruit, sugars, especially lactose from milk, too much fiber, especially if you eat too much
Örneğin, fasulye, baklagiller, meyve, şeker, özellikle sütten elde edilen laktoz veya çok fazla lif, özellikle kepek veya diğer lif türlerinden çok fazla yerseniz.
fibers. And as a side note, if someone has irritable bowel syndrome, you should never, ever, ever brand that will just screw them up.
Bir ilave bilgi olarak, eğer birisinin hassas bağırsak sendromu varsa, onlara asla ama asla dengelerini tamamen bozacak bir marka vermemelisiniz.
But let's say you eliminate a lot of the foods that cause
Fakat diyelim ki şişkinliğe neden olan birçok gıdayı hayatınızdan çıkardınız ve hala şişkinliğiniz var.
okay, and then now there's something very fundamental that you need to understand in order to get rid of and that is this thing called bile.
O zaman şişkinlikten kurtulmak için anlamanız gereken çok temel bir şey var, o da safra denilen şeydir. Safra karaciğeriniz tarafından üretilir ve safra kesesinde depolanır.
Bile is made by your liver, stored in the gallbladder, and it has three main purposes.
Üç ana amacı vardır.
And I'm going to help you understand.
Safrayı anlamanıza yardımcı olmak için size basit bir deney göstereceğim.
Bile is dishwashing detergent.
Safra bulaşık deterjanı gibidir. İşte safra budur.
That's what bile is, okay? So we have some fat here.
Burada biraz yağımız var ve deterjanımız yani sabunumuz var.
So, so if we together,
Bunları birlikte karıştırırsak
okay, and we shake it up,
ve sallarsak emülsifiye olduğunu görebilirsiniz.
emulsifies. Now, what is emulsifying?
Şimdi, emülsifikasyon nedir?
Emulsifying means to
Emülsifikasyon, bir şeyi daha küçük damlacıklara ayırmak anlamına gelir.
smaller droplets. So
Yani yağ temizleyici bir madde olan safrayı eklediğimizde bu daha küçük partikülleri elde edersiniz ve böylece yüzey hacmini arttırırsınız.
fat get these smaller particles, thereby increasing the surface size, so your pancreas can release the lipase break it down for it to be absorbed in the small intestine.
Böylece pankreas, ince bağırsakta emilmek üzere tamamen parçalamak için lipaz bazlı enzimi serbest bırakabilir. Yani safranın ilk amacı, yağdaki belirli şeyleri, özellikle yağda çözünen vitaminler ve A, D, E, K bir, K iki vitaminleri ve omega üç yağ asitleri gibi çok önemli şeyleri emmenize yardımcı olmaktır.
So the first purpose of bile is to help you absorb certain fats, especially the important things like fat-soluble vitamins, vitamin A, D, E, one, K two, and other things like very, very important.
Bu safranın birinci görevidir.
So that's number one. Number two, bile helps eliminate excess cholesterol.
İkincisi, safra fazla kolesterolden kurtulmanıza yardımcı olur.
In fact, bile is the primary thing that regulates the amount of cholesterol, because you have cholesterol that comes from your diet, and you also have cholesterol that your body makes.
Aslında safra, kolesterol miktarını düzenleyen birincil şeydir. Çünkü besinlerden aldığınız kolesterolünüz ve ayrıca vücudunuzun ürettiği kolesterolünüz vardır.
Bile is there to make sure that it does not build up in the body.
Safranın görevi bunun vücutta üretilmesini engellemektir.
And this is why one cause of high cholesterol, high
Bu nedenle yüksek kolesterol veya yüksek yağın nedenlerinden biri safra eksikliğidir.
bile deficiency. And number three, this relates to your blood.
Üçüncüsü, bu da şişkinlikle ilgilidir, safra antimikrobiyaldir.
Bile is antimicrobial. In other words, it kills microbes that are in the small intestine.
Başka bir deyişle, ince bağırsaktaki mikropları öldürür.
Normally, you should not have a lot of microbes in the especially the microbes that make certain gases like hydrogen and methane.
Normalde, ince bağırsağınızda özellikle de hidrojen ve metan gibi belirli gazları yapan mikroplardan çok fazla bulunmamalıdır.
When you have too much hydrogen, you're gonna get bloated, and that is called small intestinal bacteria overgrowth.
Çok fazla hidrojen veya metanınız olduğunda şişkinlik yaşarsınız ve buna ince bağırsak bakterilerinin aşırı çoğalması olan SIBO hastalığı denir. Bununla ilgili ilginç olan şey şu ki, yapılan bilimsel çalışmalar, safra keseleri alınan insanlarda ince bağırsak bakterilerinin aşırı çoğalması riskinin arttığını göstermiştir.
What's interesting is that when people have their gallbladders removed, uh, the study shows the risk for small intestinal overgrowth goes up.
Şimdi, yeterli safranız olmadığında olan başka bir şey daha vardır.
Now, there's something else that occurs you don't have. You get undigested fat accumulate in the small intestine, and now that forces the intestine to digest it.
İnce bağırsağınızda sindirilmemiş yağların birikme eğilimi gözlenir. Bu durum, ince bağırsağı yağları sindirmeye zorlar.
And so we have this decreased transit time, right, because it's not going through very easily.
Bu durum, azaltılmış geçiş süresine neden olur. Çünkü bu yağlar kolayca gitmez. Bu tek başına şişkinliğin başka bir nedeni olabilir.
And that alone is another cause of bloating, because you're gonna get excess.
Çünkü çok fazla fermentasyon yaşanmakta olacaktır.
And on top Of that, bile helps to lubricate the colon.
En önemlisi, safra kolonun kayganlığını arttırır.
And this is why not having bile can cause constipation.
Bu nedenle yeterli safra olmaması kabızlığa neden olabilirken, aşırı safra alımı ishale neden olabilir.
Having too much bile, diarrhea.
Bu yüzden insanlar şişkin olduklarında genellikle bazı ilaçlar alırlar.
So when people take some enzymes, they might take or maybe even some type of medication that takes the spasm out.
Bazı enzimler alabilirler, bir probiyotik alabilirler, hatta belki bir çeşit kramp azaltıcı ilaç alabilirler ama asıl ihtiyaçları olan safra tuzlarıdır.
But what they really need is bile salts. And so interested in a that not only has
Bu nedenle yalnızca antiseptik safra tuzları değil, aynı zamanda enzimler gibi ek şeyler ve safrayı inceltmeye yardımcı olmak için mide bitkilerini asitleştiren şeyler içeren iyi bir ürün kullanmalısınız.
but also enzymes, things to acidify the stomach, herbs that help thin the bile. So as you can see, bile is so essential and it's stored in the gallbladder.
Gördüğünüz gibi safra, sindirim için çok önemlidir ve safra kesesinde depolanır. Dolayısıyla safra kesesi, ihtiyacınız olmadığını söyleyebilecekleri fazladan bir organ değildir.
It is not an extra organ that they might tell you that you really don't need. So whether you have your gallbladder removed or bile, all sorts of things in addition to bloating as well.
Bu nedenle safra kesenizi aldırmışsanız ya da safra eksikliğiniz varsa, şişkinliğe ek olarak çeşitli rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz.
And so I'm gonna give you some additional
Bu yüzden size burada bununla ilgili biraz daha bilgi vereceğim.
here. What are the symptoms of low bile?
Düşük safranın belirtileri nelerdir?
Well, you can develop thyroidism.
Pekala, hipotiroidizm geliştirebilirsiniz.
Why?
Neden mi?
Because you need bile to help four
Çünkü T dört Ü tiroid hormonunun aktif formu olan T üç E dönüştürmeye yardımcı olmak için safraya ihtiyacınız vardır.
requirement.
Karaciğerinizde herhangi bir şey olursa, karaciğer yağlanması ve hasarlı karaciğer dokusu türü bir rahatsızlık olabilir.
The liver, whether you have fatty liver scar tissue, you may find that you might not get this
Bu T dörtten T üçe olan dönüşümü yapamayacağınızı fark edersiniz.
three. On the flip side, let's say your thyroid is in hyperstate, you have Graves, it's hyperthyroidism fast.
Öte yandan, diyelim ki tiroidiniz aşırı hızdadır, Grave hastalığınız yani hipertiroidizminiz vardır ve dolayısıyla tiroidiniz çok hızlı hareket ediyordur. Bu safra tuzları kullanmamanız gereken bir kontrendikasyon olacaktır.
That would be one bile salts
Çünkü bunun asıl neden safra eksikliği ise, safra tuzları tiroid bezini biraz daha hızlandıracaktır.
about it a little bit. If the real cause is deficiency of bile.
Bu yüzden burada tüm bu semptomları ele alıyorum.
And that's why I'm covering all these symptoms here, because if you're trying to figure out, is my problem bloating, a lack of bile, you probably have other symptoms that relate to that.
Çünkü eğer benim şişkinlik sorunum safra eksikliğinden mi kaynaklanıyor diye anlamaya çalışıyorsanız, muhtemelen bununla ilgili başka semptomlarınız da vardır.
Okay, next one is you might leave
Sıradaki belirti, yağlı dışkı. Bu tuvalette kayma izleri bırakabilir.
in your toilet.
Neden mi?
Why?
Hala orada yağ olduğu içindir. Bu asla sindirilmemiş yağdır.
Fat your actually floats.
Aslında bu durumda, içinde çok fazla yağ varsa dışkınız su üzerinde durur. Bu da düşük safranın bir göstergesi olabilir.
That would be an indication. A couple others on the list.
Listede olmayan birkaç semptom daha var.
Number one, stool color is uh, pale gray.
Birincisi, dışkı renginin soluk hatta gri olmasıdır. Bu ciddi safra eksikliği belirtisi olabilir.
That could be another one is you're not satisfied.
Bir diğeri de yemekten doyamamanızdır.
Why? Because you can't break down and absorb these fat-soluble nutrients that are supposed to satisfy.
Neden mi? Çünkü sizi tatmin etmesi amaçlanan bu yağda çözünen besinleri parçalayıp ememezsiniz.
So even though the food might be it's really about absorbing those nutrients.
Yiyecekler besin açısından yoğun olsa da burada bu besinleri emmemekle ilgili bir durum vardır.
All right, covered bloating, covered C.
Pekala, şişkinlikten bahsettik, S I B O'dan da bahsettik.
And next one is right sided discomfort.
Sonraki şey, sağ taraftaki rahatsızlık ve burada göğüs kafesinin sağ alt kısmından bahsediyorum.
The right rib cage, right through here. You have your small intestine right here, you have your gallbladder right here, and that can occur the right uh, trap right here, or back in the rhomboid all through here, shoulder, your gallbladder,
Burada ince bağırsağınız var. Burada safra keseniz var. Bu buradaki sağ trap kasına uzanabilir. Veya sağ taraftaki rombomboid kasına kadar uzanabilir. Burada da hissedilebilir. Çünkü safra kesesinden diyaframa ve buraya kadar uzanan küçük bir sinir vardır.
all the way okay?
Sırada yüksek kolesterol var.
And then we have talk about gallstones.
Bundan zaten bahsetmiştim. Safra taşları.
What is that?
Safra taşları nedir?
Is a super cholesterol situation.
Kolesterolün kristallere dönüştüğü yüksek konsantrasyonlu kolesterol durumudur.
Cholesterol crystals. Why?
Neden mi?
It's because You're lacking bile that is normally supposed to
Çünkü normalde parçalanması ve fazla kolesterolü atması gereken safradan yoksunsunuz.
cholesterol. All right, next one, fat-soluble like vitamin A deficiency.
Sonra, A vitamini gibi yağda eriyen vitaminlerin eksikliği. Bunu gece araba sürerken görüşünüzün azalmasıyla ve karanlıkta görmenin zor olmasıyla fark edebilirsiniz.
Vision at night, driving, it's hard to You might notice skin.
Bunu cildinizde fark edebilirsiniz. Sonra, D vitamini eksikliği.
Low vitamin D in a lot of different ways.
Bu birçok farklı şekilde ortaya çıkabilir. Bel ağrısı, iltihaplanma ve kolayca hastalanma.
Inflammation.
Ayrıca, pek çok şekilde ortaya çıkabilen E vitamini eksikliğinden de muzdarip olabilirsiniz.
Uh, you can also have vitamin E show up It can show up exercise.
Egzersiz sonrası zayıflayan kaslarda ortaya çıkabilir.
It's taking you way too long to recovery.
İyileşmeniz uzun sürebilir, cildiniz kötü olabilir.
Your skin's bad.
Kolayca kanamanıza sebep olan K bir vitamini eksikliğiniz olabilir.
Uh, you bleed easily.
Şimdi, K iki vitamininde eksikliğiniz varsa, dişlerinizde tartar veya eklemlerinizde kalsiyum birikmesi olabilir.
Uh, it's you might get calcium buildup, tartar, or in joints. And the last omega three So,
Son belirti omega üç yağ asidi eksikliği olacaktır. Bildiğiniz gibi insanlar omega üçü almak için morina karaciğeri yağı ve balık yağı alırlar.
common and it's important for your health.
Bunlar sadece kalp sağlığınız için değil, bilişsel işleviniz ve ruh haliniz için de önemlidir.
It's good for your cognitive function
Omega üç bir anti-inflamatuardır.
anti-inflammatory. So even though you're basis, low, you
Yani, düzenli olarak alıyor olsanız bile, sorun yeterince safranız olmadığı için onu ememiyor olmanız olabilir.
bile.
Peki, safra eksikliğinin nedenlerinden bahsedelim.
All right, let's talk about the causes of a bile deficiency situation. Well, having your gallbladder out is the obvious one, because now you have no way of storing that bile between meals.
Safra kesesini aldırmak bariz olanıdır. Çünkü, o zaman o safrayı öğünler arasında depolamanın bir yolu kalmayacaktır.
What we have is we have a tube from the liver that's making bile directly into the small intestine, and it's just
Sahip olduğumuz şey, karaciğerimizden safrayı doğrudan ince bağırsağınıza üreten bir tüptür. Safra buradan bir nevi damlar. Safrayı düzenleyebilme yeteneğimiz olmayacaktır. Fakat şunu belirtmeliyim ki, insanların safra kesesini ve hatta safra kesesi kalıntılarını da tekrar üretme eğiliminde olduğuna dair birçok rapor vardır.
but I will say is that there have been a lot of reports that people go back gallbladder.
Yani bu bir olasılıktır.
That's a possibility.
Dolayısıyla, safra kesenizi yıllar önce aldırdıysanız, onu tekrar geliştirebilirsiniz ve bu konuda ciddiyim.
Maybe I'm not. All right, low fat diet.
Pekala, az yağlı beslenme.
You go on a diet that's low, especially fat, there's nothing there to stimulate
Özellikle, doymuş yağ oranı düşük bir diyet uyguladığınızda, safra üretimini veya safra kesesinin kasılmasını uyaracak hiçbir şey olmayacaktır.
gallbladder contraction.
Bu safra eksikliğinin başka bir nedenidir.
So that's the cause of bile. And this is why vegans have a higher
Bu nedenle, veganların safra taşı olma eğilimi daha yüksektir.
gallstones, because they don't have bile
Çünkü, yeterince safra üretemezler çünkü doymuş yağlar veya hayvansal ürünler yemezler.
products.
Antibiyotikler.
Antibiotics. Now, why would an antibiotic a low bile?
Peki, bir antibiyotik neden düşük safra durumuna neden olabilir ki?
Well, guess what? There's primary bile that's produced by your liver, stored in the gallbladder.
Pekala, şuna bir bakın, safra kesesinde depolanan karaciğer tarafından üretilen birincil safra ve bağırsaklarınızdaki mikrobiyom tarafından üretilen ikincil safranız vardır.
You have secondary bile that is biome in your gut. So if you don't have that, you can't produce secondary bile that you help out with.
Yani, sizde safra kesesi yoksa, aynı zamanda sindirimde yardımına ihtiyacınız olan ikincil safrayı da üretemezsiniz. Bu ishalin mikroflora kaybına da neden olmasını açıklar.
And this explains diarrhea, a loss of this microflora, and then you can end up with a loss of that as well.
Ardından, bundan dolayı safrada kaybedebilirsiniz.
And that triggers another thought.
Bu başka bir fikri gündeme getiriyor.
Let's say, for example, you do a lot of colon cleansing, right?
Örneğin, çok fazla kolon temizliği yani kolon hidroterapi yaptınız.
Colon hydrotherapy, where you're getting rid of a lot of waste body.
Bu vücudunuzdaki birçok atıktan kurtulduğunuz bir işlemdir. Bu durumda, bazı yararlı mikropları geri kazanmanız gerekmektedir.
Back, you may need to add some bile salt.
Bazı safra tuzları da eklemeniz gerekebilir.
Uh, if you're removing a lot of microbes from your gut, you're not only gonna be deficient in the microbes, you're gonna be
Çünkü, bağırsaklarınızdan çok fazla mikrop çıkarırsanız, sadece mikrop eksikliği çekmezsiniz, ürettiğiniz safrada da eksikliğiniz olur.
a couple of estrogen, weight, birth control pills, hormone replacement therapy, or
Birkaç başlık daha var. Yüksek östrojen seviyeleri, bu doğum kontrol hapları, hormon replasman tedavisi alması veya yeni yaşanan bir doğumdan kaynaklanabilir.
this pregnancy.
Bu nedenle hamilelik, bu östrojen durumu ve bunun karaciğeri nasıl etkilediği nedeniyle safra taşı riskini artırabilir.
Pregnancy can gall how it affects the liver.
Çok fazla karbonhidrat yemekten ve çok sık yemekten kaynaklanan yüksek miktarda insülin safra rezervlerini azaltabilir.
High amounts of insulin, carbs, bile reserves. High cortisol, especially if it's
Yüksek kortizol, özellikle prednizon gibi bir ilaçtan kaynaklanıyorsa, safra kesenizi ve karaciğerinizi ve ayrıca safra üretimini bozabilir.
that can really uh, your gallbladder and liver, as well as the production of bile. And then too much omega six fats, those are the unsaturated fats can really throw off your bile reserve.
Sonra yüksek omega altı yağı, bunlar iltihaplanmaya neden olan doymamış yağlardır ve safra depolarınızı tüketebilirler. Ardından, karaciğer yağlanması, karaciğer iltihaplanması veya sirozlu bir karaciğer yani siroz hastalığı kaynaklı da olabilir.
Having a this could be even liver, or even liver that's cirrhosis. Why? Because bile is liver, and if there's damage
Çünkü safranız karaciğeriniz tarafından üretilir. Karaciğerde hasar varsa safra üretemezsiniz.
the bile.
Peki, çözüm planı veya yapılacaklar listesi nedir?
List. Well, make sure you have fat.
Beslenmenizde yeterince yağ olduğundan emin olun.
I'm talking about healthy fat, not omega six, have omega three, have enough saturated fats process.
Tabii ki sağlıklı yağlardan bahsediyorum, omega altıdan değil, çünkü omega üçler bu süreci tetiklemeye yetecek kadar doymuş yağ içerir. Az yağlı hiçbir şey tüketmeyin, yağı önemli ölçüde artırmanız gerekmez, ancak yalnızca yağı azaltmayın.
Don't go low fat anything. You don't have to go slightly fats just probiotics are foods that help build out the gut
Probiyotikler, örneğin fermente edilmiş lahana turşusu gibi bağırsak florasının oluşmasına yardımcı olan besinlerdir.
Three, intermittent fasting, because first of all, you're lowering insulin.
Üçüncüsü, aralıklı oruç çok yardımcı olabilir. Çünkü her şeyden önce insülininizi düşürüyorsunuz.
Secondly, you're allowing your body to reset and build up concentrated bile in your gallbladder.
İkincisi, vücudun safra kesesinde bu konsantre safrayı sıfırlamasına ve oluşturmasına izin veriyorsunuz. Sık sık yemek yiyorsanız, safra kesenizin bu yağda çözünen besinleri çıkarmak için yemeğinizde etkisini göstermesi için ihtiyaç duyduğu konsantrasyonu oluşturma şansı olmayabilir.
If you're eating so frequently, your gallbladder might not have a chance to really build up the concentration that it needs to do its magic Scott's eye.
Dördüncüsü, düşük karbonhidrat tüketmelisiniz.
Point number four, low carb, which is gonna lower insulin.
Böylelikle insülini azaltmalısınız.
Number five, take five bile
beş numara, saflaştırılmış safra tuzları alın. Bunları yemekten sonra almalısınız.
after a meal. Take one or two, and sometimes greatly assist.
bir veya iki tablet, bazen üç tablet almalısınız ve bu safra rezervlerinizi oluşturmanıza çok yardımcı olabilir.
If you want a really good uh, bile salt product, my recommendation
İyi bir safra tuzu ürünü istiyorsanız, tavsiyemi açıklamaya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
description.